Tamam abla.
Fındık bahçesine fındık toplamaya geldik. Ne kadar toplamışsın anneciğim?
Ee, evet.
Çok.
Aferin benim kızlarıma.
Bunlar ne bütün çünkü topladım.
Şu, tar şu taraftaki dalda kalmış. Onları da toplayalım.
Tamam. Gel abla.
Eğlenceli mi kızlar fındık toplamak?
Evet.
Yorucu.
Yorucu. Sıcak değil mi? Çok.
Sıcak değil, ayaklarınıza tutmak
Evet, ayaklarımız acıyor.
Benim ayaklarım acımıyor.
Hadi bir tut. Anneciğim.
Anne çok düştüm. Neyse. Anne o kadar çok.
Hı?
Oh.
Oh. <laughs> Topla bakayım dalda.
Bizim olduğum yerde çok var.
Daldan kopar bakayım. Hangi taraftan? Anneciğim bak şunlar toplasana.
Aslında.
Şunlar topla, video çekeyim.
Uhu.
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 Fındık toplamak eğlenceli miymiş arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Evet.
Belinay ile Fatma Nur fındık topluyor fındık bahçesinde. Arkadaşlar söyleyin bakayım eğlenceli miymiş?
Evet.
Onlar da toplasın mı?
Evet. Bizim olduğumuz yerde çok güzel. Anne burası neresi?
Azerbaycan.
Evet. Azerbaycan'a gelirseniz buraya bize gelin. Sizleri toplayalım.
Dedemin bahçesine gelin. Fındık bahçesine.
Hı hı.
Siz de fındık toplayın.
Hı hı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Fatma Nur davet etti sizi.
Anne bak. Bak.
Ben ziyafet çekiyorum burada.
Hangi arkadaşlarımızı çağırıyoruz peki? Türkiye'deki arkadaşlarımızı mı?
Hı hı. Bak.
Elini mi acıttı? Ay ot kesti değil mi annem? Oy kıyamam ben hiç ona bakayım.
Benim de ayağımı şişti.
Neyse. Bir şey olmaz. Neyse.
Böyle kazalar olur değil mi?
Evet böyle kadarlar olur, bir şey olmaz.
Fındık toplamak ondan daha eğlenceli. Hadi daldan toplayın bakayım.
Ben bu yerlerde ziyafet çekiyorum konuşarken.
Anne
Fındık yiyor Belinay. Ziyafet çekiyor. <laughs>
evet. Dedem de.
Dedemiz de orada topluyor dedemiz.
Hı hı.
<laughs>
Anne kovamız çok doldu.
Bakayım hani dolmuş mu?
Hı.
Niloya'nın kovası dolmuş mu Niloya'nın?
Anne şuraya döksene.
Meşo götür çuvala çuvala.
Tamam.
<laughs> Dedenin çuvalı dolmuş. <laughs> Ben de bir tane koparayım bakayım.
Anne.
Tadına bak sonra.
Ne kadar eğlenceli fındık toplamak.
Ben bir tadına bakayım.
Stres atıyor.
Alalım. Aha, bir tane bir tadına bakacağım.
Hiç yorucu değil.
Evet.
At bakalım.
Hiç yorulmadım.
Dondurayım. Tadına bakıyor Fatma Nur da ablası gibi.
Ben yine tadına bakacağım.
Anne şunu aç. Abla şunu aç.
<laughs>
Dişle bir şey olmaz.
Kırman lazım dişini ama dişleriniz kırılacak kızlar.